Merhaba arkadaşlar, kanalın muhteşem izleyicileri. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer farklı bir oyundayım arkadaşlar. Kendim verdim adını, Roblox diyorum arkadaşlar. Ama adı farklı arkadaşlar. Şuna görüyorsunuz, karakterim de bu. Arkadaşlar ben oyunu daha önce bir bakmak için oynamıştım. Çok güzel bir oyun. Böyle arkadaşlar ev, ev değiştiriyorsunuz. Normal hayat gibi. Arkadaşlar böyle yatak bile koydum. Arkadaşlar şu eve bastığınızda da böyle eve malzeme koyabiliyorsunuz. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun da yeni çıktı. Yeni çıktı da diyemem de birazcık oluyor. Tam bilmiyorum ne zaman çıktığını. Siz biliyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar evim gördüğünüz gibi çok küçük. Param da birazcık fazla. Arkadaşlar arkadaşlar köpeğimizi de hemen hemen şöyle arkadaşlar köpeğimizi yıkayalım. Banyo bölümüne koydum onu. Arkadaşlar yıkana dursun. Biz de, ben de size evi göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar bir de buradan böyle yemek alma işi var. Böyle yemek alabiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçek hayat gibi oyun. Arkadaşlar buradan suyu açtığınızda buraya su doluyor. Ama el yıkama yok arkadaşlar. Hemen şu yemekleri de yiyiverelim. Arkadaşlar hepsini sırayla bitirdi. Köpek yıkanmak üzere arkadaşlar. Yıkanmış. Arkadaşlar bu pet bil arkadaşlar Roblox'ta Roblox'un Roblox'ta biliyorsunuz pet diye bir şey var. O arkadaşlar burada pet. Buna da pet diyorlar. Arkadaşlar şimdi hemen size ben oyunu göstereyim. İlk başta. Arkadaşlar buradan direkt böyle bir tane şey var. Hemen geldik arkadaşlar. Oyun yeri var, okul var, içecek yeri var. Arkadaşlar istersek de şuraya as bakın arkadaşlar hemen gidivereyim. Size göstereyim. Arkadaşlar burada pizza işaretli bir yer var. Köpeklerin arkasında. Arkadaşlar buraya geldiğimizde de böyle para kazanabiliyoruz. Normalden de para veriyor ama burası daha tecrübeli. Arkadaşlar burada bastık mı tamam. Arkadaşlar hızlı olursak doksan, yavaş olursak az para veriyor arkadaşlar. Yavaş olursak da altmış veriyor arkadaşlar. Yani hızlı olacağız. Arkadaşlar şu bu değil. Ha, arkadaşlar yukarıdaymış. Biz görmemişiz, yanlış geldik. Arkadaşlar yerlerde karpuz oluyor. Onlar, onlar ne olduğunu bilmiyorum. Ne işe yaradıklarını. Geldik. Arkadaşlar hemen buraya gidelim. Arkadaşlar bir daha var. Hemen şuradan gidelim koşarak arkadaşlar. Hemen basalım burada.
Arkadaşlar böyle hızlıca gidip bunları dağıttığımızda da yemek kazanıyoruz. Hı, arkadaşlar geride kalmış. Arkadaşlar şu tarafta diyor. Ha, bu. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Onda o, arkadaşlar üstünde ok, ok var görüyorsunuz. Onu takip ederek buluyorum hızlıca. Arkadaşlar hemen gidelim. Herhalde şu duran arkadaşlar. Ona benziyor. Evet arkadaşlar. Hemen bu. Buna da verdik. doksan. Arkadaşlar altmış kazanmışız. Ben hemen bir video izleyip yüz yirmiye çıkartacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu izledim. Hemen yüz yirmi kazandım. Arkadaşlar şu anda sekiz yüz sekiz yüz yirmi. Arkadaşlar ev değiştirmek için on beş bine ihtiyacım var. Onu, onu yapmak çok fazla. O çok zor arkadaşlar. Ben yapam yapamayabilirim. Arkadaşlar evi değiştirmek az çok zor. Arkadaşlar dondurma aldım. Bir tane. Arkadaşlar burada yüzelim. Yüzebiliyoruz arkadaşlar oyun. Oyun çok güzel. Hatta arkadaşlar şuradan size dans pistini de göstereyim. Oyun yerini de göstereceğim arkadaşlar. İlk başta dans pisti var arkadaşlar. Yandan şimdi dans edebiliyoruz. Arkadaşlar yürürken bile dans ediyoruz. Ama buradayken böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Konfetiler falan. Arkadaşlar böyle şarkı da veriyor. Arkadaşlar hemen şu oyun alanına gidelim. iki liraya su. yedi yüz doksan kaldı arkadaşlar. yirmi lira verdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle efektler de var. Ben alkışlama efektini yapacağım. Arkadaşlar böyle yürürken yürümüyor. Onu yapıyor. Arkadaşlar burada ne olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar oyunları oynayamıyoruz. Bir tek bunu oynayabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar da böyle para kazanıyoruz. Hemen oynamaya gidelim arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Böyle para da kazanacağız. Bundan, bundan sonra evi evi bir dekorasyon edelim arkadaşlar. Play diyelim. Arkadaşlar buradan bilet kazanıp da ev malzemesi de alabiliyoruz. Arkadaşlar on iki saniye var. Arkadaşlar herhalde başka oynayan yok. O yüzden ben kazandım arkadaşlar. bir sıfır. Arkadaşlar hızlıca. Aa, yanlış geldim. Ay, yanlış gittim arkadaşlar. Tek kişiyim zaten, oyunu hemen bitiririm. Arkadaşlar burası çok zor biraz. Ama biraz arkadaşlar yapılır. Ha, arkadaşlar bunlar çıktı başımıza. Arkadaşlar köpek sevilmek istiyor, onu da yaparız. Ama biz şu anda parkurda olduğumuz için onu yapması birazcık zor olur. Şu anda. Arkadaşlar hemen şuradan gidiverelim. Bu değil. Hep tutar da. Aa, burasıymış. Arkadaşlar burası da böyle yüksek parkurlu bir yer. Yukarı doğru çıkacağız burada. Arkadaşlar düştük. Boşlukmuş orası, biz görmedik. Arkadaşlar hemen şu yukarıda çıkalım. Arkadaşlar şu üçgenden çıkıyoruz. Sonra bu burada. Hı. Arkadaşlar yandan geçiliyormuş. Yanlış çıktı. Bir sonraki doğrudur. Arkadaşlar ben şunların üzerinden geçeyim. Ay. Arkadaşlar yüzülmüyor. Bir yerden bir yere geçiyor. Ben de göremiyorum. Arkadaşlar yine yanlış. Bu doğru arkadaşlar. Kazandık. Arkadaşlar beş tane bilet verdi. iki yüz para verdi. Güzel. Hemen alalım. iki yüz para. beş bilet.
altmış biletim varmış arkadaşlar tam. Arkadaşlar adım da Harika Ensar. Koydum adımı. Arkadaşlar şapkayı değiştirebilirim de değiştirsem çok fazla para çok, çok fazla para kaybederim. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar buradan bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar biletli yerlere gideceğim. Biletli altmışa ne var bir bakacağım. Biletli yerler. En arkadaşlar en arkada biletli yerler. Arkadaşlar bakalım. yüz on beş, yüz on beş, yüz on beş. Arkadaşlar bunlar da bayağı fazlaymış. Bizde altmış var. Oo. Arkadaşlar bayağı bir fazla. Şu koltuk. Arkadaşlar yüz on beşe belki buralardan bir şey alabiliriz. Ama arkadaşlar yüz on beş biletimiz yok. altmış var. Yani buradan şu an bir şey alamıyorum. Arkadaşlar geliştirdiğimizde alırız. Şimdi evimize ışınlanalım. Eve ışınlanma da. Arkadaşlar buradan burada olduğumuz için daha çıkmamız lazım. Ay, arkadaşlar önüme bakamadım. Arkadaşlar hemen şu köpeği de bir sevelim. Arkadaşlar böyle yaparken de gidemiyoruz. Arkadaşlar bunu kucağımıza alalım. Arkadaşlar kucağımıza aldık. Gördüğünüz gibi hemen buradan gidelim. Arkadaşlar burası nedense hiç açılmıyor bu kapı. Şuradan bir sepeti verelim mesajı arkadaşlar. Arkadaşlar son bir son birkaç yer göstereceğim. Sonra sonra bitireceğim arkadaşlar. Şuradan mısır kaç para? Mısır değilmiş arkadaşlar, oyuncakmış. Ben mısır sandım da alamadık arkadaşlar. Mısır olsaydı alacaktım. Arkadaşlar burada bitireyim ben. Arkadaşlar görüşürüz. Sonraki videomda buna devam edeceğim. Arkadaşlar bir önceki videomda o şeye devam edeceğim demiştim. Onu devam edemedim. Yeni bir oyuna başlayayım dedim. Arkadaşlar her oyunu bitirmeyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.